Bir de mi çıkıyor, nerede çıkıyor bu gazeteci çok eski yaşlı bir adam.
Evet, yeğenimizin evine geldik.
Hangisi?
O bile bıktı artık onu şey yapmaktan.
Meleğin evine geldik. Şurada da kedi var.
Hangisi olan, dur bakayım.
Şurada kedi, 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 kedi.
Bir kere hayır, övmeye başlıyordu ilk başta.
Onu övüyordu değil mi?
Sonra bir gene havalimanının yolunu yapmadığı için bir kızdı ona.
Ha, sakal.
Hemen alaşağı ettiler adamı, gazeteci adamı. Ondan sonra özür diledi. Yuttu söylediğini. Ondan sonra böyle bir iki ay, bir yıl geçti falan. Arkasından tekrar bu olaylar patladı. İşte şey, kar olayı, yok bilmem ne olayı. En sonunda Rize'ye gittim ben de. Bir de artık bir başladı
Rize'deki mitingi niye yaptı lan?
Ondan sonra vız gelir hız geçer dedi.
saydırmaya.
Sonra özür diledi.
Burası da balkon. İstanbul'dayız arkadaşlar.
Ya bir de vız gene tırız yok.
Ha, nerede?
O kadar
He, sonra özür diledi, tamam.
Küçükçekmece'de.
Bu hayır, özür dilemez, özür dileme ya.
Özür diledi.
Böyle el sallama. Şöyle.
Yok.
Ha, neredesin? Neredesin?
Hayır, bu vız gelir transit baba.
Biraz mütevazı ol, biraz oturduğun yeri bir oturduğun yeri bir doldur.
İnsanlara gılık çıkıyor.